Orta kapı varsa söyleyin bak.
B iki gibi arka gelecek herhalde.
Tamam beyler, bir dakika yine arkalayacağım hızlıca.
Buradan geldi. Benim buradan.
Emre sağında Emre. Emre sağında, karşında lan.
Biliyorum biliyorum.
Ölümün üstünde Can. Emre geldi.
Gördüm abi.
Helal.
Ya Ömer senin ağzına. Ya kanka var işte ya. Canın sağ olsun kanka da çiziyordun lan, çizseydin iyiydi.
<laughs> Aldın mı video? Tamam.
Adamsın.
Kanka müzik koy, müzik müzik. La benim küfürlü olduklarım oluyor ama.
Müzik koyacaksa küfür koyacak abi. Of.
Nerede lan?
Abi hepsi yukarıda bana bakıyor. Bir kişi daha var orada. Helal öldü.
Uzun altta bak, uzun reslemesin adam.
Abi arkaya, arkadan geldi. Arkadan benim oradan geldi. Arkaya bakın abi. Arkaya bakın.
Hadi be. Karbon yedik ha. Kanka biri de sol üstünde.
Ölümün üstünde, ölümün üstünde. Adamı resliyor.
Resliyor.
Resliyor. Bir tanesi de benim burada. Abi hepsi reslendi.
O hepsi resledi kanka.
Hepsini resledim. Ömer önüne geldi Ömer.
Geldi Ömer karşıma.
Önünde.
Geldi Ömer. Ulan var ya Emir'le
Ya diyoruz ki arkadan geliyor.
Alırız alırız.
Duymuyorsunuz ki abi.
karbon yedik biz. Emir'le karbon yedik ha.
Aynen aynen.
Kanka beni bir dinleyin şimdi. Ben e, açığa gidelim yine, tamam mı? İki kişi B iki arkaya alsın.
Abi ben, abi ben B iki arkaya bakıyorum zaten. Devam edin.
Tam bir kişi daha alsın kanka. Gelen arkadan geliyor işte.
Abi ben öldüm ama orada. O yüzden geldi adam.
F bire dikkat.
F bir düştü.
Tamam.
Lan oğlum ya. A P kendi base'inin
Nerede?
Bir dakika abi.
orası.
Ya.
F birde de var. Ömer tam üstünde Ömer. Gel sen.
Ömer bana doğru gel
Benim burada da var.
Emre'ye gidelim.
kanka, kafanı göm.
Ömer geldi, base'ine geldi.
Gel Ömer, göster. Göster. Arkana dikkat et Ömer.
Adam çıktı.
Allah seni kahretmesin ya. Benim burada ölüsü var adamın.
Ömer geldi benim orada. Uzunda Ömer.
Ömer benim burada iki kişi var. Bana bakıyor.
Şimdi üç iki.
Alırız alırız.
Ömer. B iki ön mü yapalım abi?
Tamam. F bir bende abi, tamam mı?
Tamam abi.
İki kişi arayı tutasın, bir kişi içeriği tarasın.
Tamam. Ben bakıyorum abi ön tarafa.
Ön taraf tara kanka, çıkartırlarsa. Bak.
Helal.
Süpersin.
Bas abi direkt.
Basın. Helal be.
Ulan ölüyordum lan.
Şu F bire gelen kimdi yanımda?
Ben ben. <laughs>
<laughs> Adam Gazi'ye gidecek dedim de gitmedi.
Aynen.
Gelin abi yine gelin, F bir bende. F bir F bir yapabilirler, söylerim size.
Yapabiliriz. Bir dakika şöyle bir açığa bakayım, hemen geri geliyorum. Bak arkada birisi var abi.
Tamam kanka.
F bire dikkat.
F bir bende.
Aradan sıkıyor.
Geldi bak benim burada. Adamsın abi.
F bir geldi abi. F birden geldi bak. Tam karşı. Can F bire girdi geri. F birden bakıyor. Biriniz arkadan gelsin ya. Yapma be. Canlar pert dedi.
Can yoktu abi, can yoktu.
Hepimizin canını pert etti adam. Ondan abi.
Benim o, o benim değil ya, benim içerideki taksisi.
Ömer sen devam mı ediyorsun? Devam ediyorsun değil mi? Tamam.
Hadi hadi.
Şeyi adam işte oyunu nasıl çeviriyor onu gösterdi.
Açık gelin, açık açık.
Aşağı karşı dikkat abi.
Biriniz B iki önü oyalayın abi.
Ben base'inden dolaşacağım.
Ömer gel abi.
Ya abi yok. Emre gel, Emre bana gel. Emre geldi, adam geldi.
Biri daha var Emir orada.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Ya söveceğim ya.
Oğlum adam çizdi lan.
Çizdi mi lan?
Allah çarpsın. Kurnaz canımı nereden biliyorsa geldi çizdi hemen.
Ömer bu eli vermeyelim kanka. Abi biz kırmızıyız değil mi? Beni... Abi üçünüz açık gidin, B iki arka yavaş yavaş gidin, tamam mı?
Abi o zaman hiç ses çıkarmadan gitmemiz lazım ki ama adamlar bakıyor abi, adamlar bakıyor.
Ben önü oyalayacağım Can. Önü oyalayacağım.
F birden gitmemiz lazım oraya.
Kanka B iki öne gitmeyin. F bir'e dolanın gidin.
Ya abi. Kanka ben alırsın. Helal. Aynen.
F bir geliyor, F bir geliyor.
F birde biri girdi ha, haberiniz olsun beyler.
Gelsin.
Aldım. Tamamdır.
Helal be.
Bu kadar. Adam var ya zıplıyordu kanka. Eğimi bir gönderdim kafa.
beş beş yaparsak oyun bizde abi. beş beş yaparsak oyun bizde hadi.
Abi yine açık gidin bak ama orta kapıdan gidin. Biriniz de yeşil.
Şimdi bende o zaman.
Orta bende.
Yeşilden biriniz hızlıca gidin. İki kişi de orta kapı gitsin. Ya arka tarafımızı bir sağlam alalım. Kanka. Tamam tamam. Ben doğru basma Emir, Emir geri çık. Emir geri çık. Belki arkaya doğru gidin kanka. Öne ben oyalayacağım, bastırmayacağım.
B iki arkada biri var bak ses. Dikkat et, gelme abi, çok ses çıkarma gel.
Bak kendini öldürdüm. Hmm.
Dur abi.
Ya söveceğim ya. Adam tam geldiğim an taradı ha. Ömer hadi restlersin hadi güzelim hadi gelsin. Ya bastı güzelim. Kanka A P T girdi, A P T girdi biri.
Bekle bekle Ömer.
Hep üçü de öne bakıyor bak. Üçü öne bakıyor.
Ya abi. Allah'ım ya.
F birde
Benim ölümün orada.
reste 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 direkt reste direkt reste.
Adam resti gelmesin. Açıktan geliyor birisi.
Uzundan geliyor ha. Uzundan geliyor biri.
Açıktan geliyor.
Ömer arkaya dikkat Ömer.
Benim ölümün orada.
Kanka ikisi de bizim basenin orada. Biri A P T'nin yokuş, diğeri bizim basen. Arka gelebilir dikkat.
Biri benim ölümün üstünde bak. Ölümün üstünde uzun da birisi.
Abi uzuna bakacağım da korkuyorum şimdi. Ölürüm diye.
Kanka ikisi de F birin orada.
İkisi de burada. İkisi de burada. İkisi de burada. Can sen uzuna bak.
Ömer bekle kanka, ben sana A P T'ye gir dediğim an A P T'ye gir, tamam mı? Köşede pus kal, A P T'nin o köşesinde gösterme.
Abi bak zaman onlara gidiyor. İyi oynayın.
Hmm, dur dur. Adam mı göstermese?
Bak adam aim'i size tutuyor. Can sen uzuna gel.
Tamam abi. Ama abi ölüleri söylüyorsa ölüleri.
Kanka bekle. Bekle dur dur. O da söylüyor zaten de A P T'de yavaş gideceksin Ömer.
Can gel sen.
Bekle. Ömer A P T'ye girme kanka.
Bak.
Tam A P T önünden bakıyor çünkü.
Son bir dakika. Can. Geldi Can.
Can geldi bile.
Can tara.
Kanka A P T'ye gir Ömer.
Can. As.
Yapma be. Kanka taramayacağım. Bıçağı gömüp kafaya gidecektim de. Geldi. Can biri geldi.
otuz saniye. Sol.
Helal.
Helal.
Kanka o bizim basit. Ömer resle. Ömer köşede resle.
Helal lan hadi. Helal.
Ömer gösterme Ömer. Zaman oyna Ömer gösterme.
Emre hadi.
Zaman oyna.
Ömer alırsın.
Can tarama. Zaman oynayın. on yedi saniye var bekleyin.
Oğlum onlara... Ha bize gelecek değil mi?
İki kişi bizde var. Sakin beyler.
Zamanı oyna, gösterme.
Ölüyü al sen sadece. A, kanka tam a, geldi bak.
Göster.
Geldi oradan geldi Ömer.
Ömer geldi, Ömer. Lan.
Yapma be Ömer.
Helal lan sana.
Helal lan sana.
<laughs>
Helal.
Ömer. Kanka son iki saniye kalmış. Sen var ya köşeye pus saniye sende.
Ama nasıl çevirdim oyunu tek başıma?
Aynen abi.
<laughs> Helal lan can.
<laughs>
Abi B ikiye yerleşelim mi?
Abi bu oyun bize vermiyoruz hadi ya.
B iki Yusuf, B iki.
Allah rızası için verme. B ikiye gir verme abi.
Abi arka bende.
Gösterme oyunu.
Arkaya kimse bakmasın. Biri araya girsin.
Ara bende mi? Ara kimde?
Ön bende.
Tamam. Öne çok göstermeyin. Aynen Can süpersin.
Ya abi. Gelin bir kişi bana gelsin. Aynen. Adam eğimi bana tuttu.
Arkada ses duydum Emre, haberin olsun.
Arka bir var. Can gösterme. Can geri kal.
Helal.
Can gelirse diyeceğim ben. Oha be. Kafa bugu yaptı ya.
Oo adama bak arkada lan.
Kafa bugu yaptı adam lan.
Şu an hala burada bakıyor bak mal mal. Kafa bugün de
Kanka orada.
Abi bir rest gelsin.
Tamam.
Atla karşıya beni restler abi. Atla karşıya restler beni.
Emir atla karşıya resle. Süpersin. Ömer öne al.
Oğlum bir kişi kaldı. Ölü, ölü başı yap.
Can bana gel. Can bana gel sen de. Hatta Emir geldi.
Ölü başı yap.
Arkada o adam. Emir kafanı göm. Kafanı göm yere. Süpersin be. Tamamdır.
Tamam, oyun bizde. Helal.
Gel ölüleri al. Ölüleri alın abi. Hepimiz helal be.
Helal be.
altı beş be. Kaç? beş iki miydi?
Ya abi.
beş üç müydü?